Merhabalar. Genç Kalecikliler 11. Geleneksel Halı Saha Futbol Turnuvası'nda çeyrek finaldeyiz. Yanımızda hemşerim Mehmet var, adaşım. Açılıştan bu zamana hep buradasın Mehmet. Bütün maçları izledin. Grup maçları, çeyrek final, bugün de güzel maçlar vardı. Görüşlerin nasıl? Önce gruplardan başlayalım. Gruplar nasıl geçti sana göre? Takımın favorileri mi kazandı, başka birileri yoksa alttan sürpriz takım mı geldi?
Ya şimdi arkadaşlar ben köyün futbol turnuvasında olmamasına rağmen açılıştan beri bütün takımları takip ettim.
Evet.
Bence ufak tefek aksaklıklar olmasına rağmen gayet centilmence güzelce maç oldu. Tabii ufak tefek şeyler oldu ama onlar da mazur görmek lazım. Ama benim gördüğüm kadarıyla burada tabii birkaç tane köy ağır bastı burada. Yani genç çocuklar olmasına, genç çocuklar vardı burada.
Genç sporcularımız var, evet.
Genç sporcular vardı ve de tecrübeli oyuncular da vardı burada. Özellikle Hacıköy, Gölköy, az önce izlediğimiz Karahöyük, Yeniçöte köyleri vardı.
Evet. Karahöyük.
Bunlar hak ederekten buraya geldiler. Hepsini tebrik etmek istiyorum burada herkesin huzurunda.
Bunların galip gelmesi, buraya kadar gelmesi gençliğe mi bağlıyoruz? Yani genç oyuncular olması mı?
Ya tabii. Ya şimdi onun da etkisi var. Hem genç hem topu bilen hem de biraz daha sistemli oynadı.
Evet.
Özellikle Karahöyük ben bu kadar beklemiyorum. Gerçekten çok iyi oyuncuları vardı.
Evet.
Yani hem gençlerde hem de sisteme bağlı oynadılar. Hem de disiplinli oynadılar.
İlk yarı 0-0 bitti. İki takım da defans ağırlıklı oynadı. Bilmiyorum belki taktik gereğiydi ama sonradan açıldılar.
Ya şimdi Kızılkaya'nın çok iyi oyuncuları olmasına rağmen ben her hafta izledim Kızılkaya köyünü.
Evet.
Ama dizilişlerinde hep yanlışlıklar yaptılar. Oyuncu değişikliklerinde yanlışlıklar yaptılar. Belki bu maç daha zor olabilirdi Karahöyük için.
Evet.
Ama dediğim gibi, başta da belirttiğim gibi yanlış oyuncu oynatmakla, yanlış oyuncular değiştirmekle maç buraya geldi. Ama yine de güzel güzel maç oldu bence.
Peki teşekkür ediyorum. Diğer tarafta güvenlik komite sorumlu başkanımız var. Cengiz abi. Evet Cengiz abi, sen de açılıştan bu yana sürekli yanımızdasın.
Evet.
Senin görüşlerini alalım. Açılıştan bu yana nasıl geçiyor turnuva?
Turnuvamız 8. hafta 46. Maçı tamamlamış bulunuyoruz.
Evet.
Maç içerisinde ufak tefek tartışma, gerginlikler oluyor. Onu da en iyi şekilde bertaraf ediyoruz. Arkadaşlara anlayışlarından dolayı, centilmenliklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kazanan Kalecik olsun, kazanan dostluk, arkadaşlık, hemşeriler olsun. Hepimiz Kalecik için burada birlik beraberiz. Herkese teşekkür ediyorum.
Peki teşekkür ederim Cengiz abi. Bir yer değişelim. Nuri yanında Yılanlı'dan. Sana göre nasıldı turnuvanın bu zamana kadar olan süreci?
Cengiz abinin dediği gibi 46. maç oldu. Yani gruplarda olsun güzel maçlar oldu. Çeyrek final olsun güzel maçlardı. Dedi Cengiz abinin dediği gibi kazanan Kalecik olsun. Buraya zaten kaynaşma amaçlı düzenlenen turnuvamız güzel bir şekilde devam ediyor yani. Tebrik ediyoruz takımlarımızı.
Peki, teşekkür ederim.
Yani.
Sponsorlarımızdan Çimen Mobilya, Yavuz Çimen'le beraberiz. İlk başta teşekkür ediyoruz sponsor olduğunuz için.
Abi rica ederiz, ne demek.
Size göre nasıl geçiyor turnuva?
Abi turnuvamız güzel geçiyor. Kardeşlik iyi, birlik beraberlik iyi. Benim bu sene gördüğüm diğer senelere göre biraz daha sakin, biraz daha güzel. Yani öne çıkan takım bu sene Kızılkaya'yı gördüm.
Evet.
Yani kesinlikle gördüm. Centilmen olarak da iyi bir takım. Oyun olarak da güzel bir turnuva geçirdiler bu sene. Ona keza Dağdemir ne kadar başarısız olsa da gerçekten iyi bir takım. Yani hiçbir zaman biz başarısız olduk artık bu işi yapmayalım diye bir düşünceleri yok. Zaten diğer takımlar belli başlı. Herkes biliyor. Yani bunlar yıllardır birbirleriyle oynayan takımlar.
Evet.
Herkes birbirini tanıyor, ediyor. Yani güzel birlik içinde bir turnuva geçiyor. İnşallah bu şekilde devam eder.
Şunu diyebilir miyiz? Turnuvaya katılan köy takımları her sene üzerine koyuyor.
Aynen, aynen. Her sene üzerine koyarak gidiyor yani. Özellikle bu sene Kızılkaya'yı çok iyi gördüm yani.
Evet. Bunda Arif abinin büyük emeği var.
Her seneye göre çok iyi gördüm. Aynen.
Kendisine saygı selamlarımızı sunuyoruz burada.
Yani
Peki şeyi soralım. Turnuvadan hariç sponsorsun. Çimen Mobilya'da kaleciklere özel bir indiriminiz var mı?
abi tabii ki yapıyoruz yani. Biz Kalecikliyiz dediğin zaman müşteri illaki bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
O zaman biz de diyelim tüm kalecikler Çimen Mobilya'ya.
Kesinlikle yapmaya çalışıyoruz. Bekleriz, her zaman bekleriz. Alışveriş değil, çay içmeye de bekleriz.
Peki teşekkür ederim. Sponsorlarımızdan A-Life Hastanesi, özel polikliniğimiz, hastanemiz. Mehmet'le beraberiz. Evet Mehmet, turnuva hakkında düşüncelerin nasıl? Nasıl maçlar geçiyor sana göre?
Adım Mehmet, soyadım Büyükavut. A-Life Hastanesi'nin personeliyim. A-Life Park Hospital ailesi olarak Genç Kalecikler Derneği'nin sağlık sponsoruyuz. Başkanlarımızla, gerekse sporcularımızla işbirliği içerisinde faaliyetleri yürütmekteyiz. Maçlarımız gayet keyifli geçiyor. Ufak tefek sakatlanmalar olsa da acil müdahale kolu olarak gerekli müdahaleleri yapıyoruz.
Evet.
Bu tür faaliyetlerde yer aldığımız için mutluluk duyuyoruz. Başkanlarımızın olsun, oyuncularımız olsun bize samimiyetleri, bize misafirperverlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Her türlü sağlık sponsorluğunda destekçileri olduğumuzu belirtir. Faaliyetlerinin, turnuvalarının keyifli geçmelerini diliyoruz.
Peki şunu sorayım. A-Life Hastanesi'nde tam teşekküllü bir hastane olarak görebilir miyiz? Neleriniz var?
A-Life Park Hastanesi, A-Life grubu diyelim. İki tane hastanemiz mevcut bizim. Etimesgut ve Kuzey Ankara olarak.
Evet.
Tüm branşlarda, tüm hekimlerimiz, sağlık personelimiz olarak hani halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Acil bölümünüz var mı?
Acil ve tüm branşlarımız mevcut.
Biraz hastaneden bize bahsederseniz hem hemşehrilerimiz de duysun. Takip ediyorlar çünkü bizi.
Doğru.
Size gelsinler, yardımcı olabilirsiniz onlara.
Zaten Genç Kalecikler Derneği ile biz protokol imzaladık.
Evet.
Oyuncularına belli bir miktarda yüzde olarak Bizim kampanyalarımız mevcut. Aynı zamanda halkımıza daha iyi hizmet verebilmek için sürekli ekibimizin taze, genç ve dinamik personeliyle beraber halkımıza hizmet vermek için zaten sürekli geceli gündüzlü 24 saat boyunca aktif bir özverili çalışmayla halkımıza hizmet vermekteyiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Spor yapın, sağlıkla kalın.